Öncelikle şahsım ve kurum adına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz, afiyetler olsun. Biz yeni bir yönetim, yeni bir heyecan, yeni bir kan. İlk toplantımızı Trabzon'da yapalım istedik. Yeni yönetimimizin ilk basınla buluşmasını Trabzon'da yapalım istedim. Bununla ilgili de tahakkuk oldu, güzel bir tesadüf oldu. Kıymetli kardeşim, federasyon seçimlerinde son derece ciddi bir mücadele veren Boks Federasyonu ile ilgili Selçuk kardeşimin devamlı yanında olduğumuz kardeşimizin de dün akşam da düğünü olması hasabiyle hem sizlerle bir arada olmak hem kıymetli bürokratlarımızla bir arada olmak, Sayın Valimizle ve belediye başkanlarımızla ve siz değerli basın mensuplarıyla hemhal olmak bizim en önemli buradaki toplantılarımızdan bir tanesiydi. Onun için son derece mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, yaklaşık 60 yılın üstünde İstanbul'a yerleşmiş bir ailenin çocuğu olarak, dışarıdan Trabzon'u takip etmiş birisi olarak hep Trabzon'un yapmış olduğu işlerin büyüklüğüyle, onların vermiş olduğu heyecan ve hazla beraber biz de Trabzon Dernekleri Federasyonu olarak Trabzon'a ne yapabiliriz, ne katkı verebiliriz, nasıl faydamız olabilir derdi ve mücadelesi içerisindeyiz. Değerli basın mensupları, sizler muhakkak bizlerden daha iyi biliyorsunuz. Bakın, Cumhuriyet tarihimizin ve Osmanlı döneminde ilk gelen matbaamızı burada hep mutlu olduğumuz bir şey vardı. Ne diyoruz? Osmanlı'da İstanbul matbaasından sonra coğrafyada kurulan ikinci matbaa Trabzon'da oldu. Bunun mutluluğu ve keyfini yaşıyor. Bir Trabzonlu olarak. Ne diyoruz? İstanbul basınından sonra Türkiye'de basın ayağında, yerel basın ayağında bir numara olmanın gururunu ve hazını yaşıyoruz. Bir Trabzonlu olarak bunu yaşıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Dolayısıyla böyle bir camiada bir arada olmak ve sizlerle burada hasbihal etmek bizim için son derece önemli. Değerli basın mensuplarım, Trabzon Dernekleri Federasyonu yaklaşık 200'ün üzerinde, 270 civarındaydı. Genel kurullarını tamamlayamayan derneklerimiz var. 200 üzerinde yurt içi ve yurt dışı olmak üzere derneklerimizin bağlı olmuş olduğu Trabzon'un üç çatı kuruluşu bir kurumdur. Trabzon Dernekleri Federasyonu ciddi bir kurumdur. Acizane bu kardeşinizle bir üç dönem orada genel başkanlık yaptım. Şartlar bizi buraya getirdi. Nedir bu şartlar? Ben bir dönem yapacağım diye arkadaşlarıma söylemiştim. Ama elinizde görmüş olduğunuz gibi, tabii onun mutluluğunu, hazını dolaştırırsak elden ele, İstanbul'da çok ciddi bir yatırım yapıyoruz. Nedir bu yatırım? Trabzon evini yapıyoruz İstanbul'da. 5 katlı ciddi bir yer alındı. Ve bunu orayı komple yapılan eski bir binaydı. Burayı komple yıkıp yeniden sıfır bir halde güzel bir bina yapacaktık. Ama yerimizin, aldığımız yerin sit alanı çıkması hasabıyla binayı yıkamadık. 4 direk olarak onu bıraktık ve şu an güçlendirmesi de bitti. Duvarlarına başlıyoruz. Allah nasip ederse bakın kafamızda olan düşüncemiz işte kataloğunda görmüş olduğunuz gibi İstanbul'a geldiğinizde bir yeriniz olacak. İstanbul'a geldiği zaman basın mensubu benim Trabzon'dan geldiği zaman orada örnek olsun diye veriyorum. Tabii ki orada Trabzon evi Trabzon insanına, ülke insanına hizmet edecek bir mekan olacak. Ama basınımızın da orada bir odası olacak. Her türlü hizmetini alabileceği, orada görüşmelerini yapabileceği ciddi bir orada kurum yapıyoruz. Bu binayı da bitirme ve bunu hazır hale getirme adına yeni bir genel kurul yaptık. Yaklaşık bir ay kadar oldu. 40 kişilik tek liste halinde ciddi bir genel kurul yaparak 740 kişinin yemek yediği 1000 kişiye yakın, işte kardeşlerimiz oradaydı. 1000 kişiye yakın insanın genel kurulda hazır olduğu ciddi bir organizeyle beraber güzel bir genel kurulu yaptık. Tabii ben Trabzon ve Trabzon insanı adına bunun mutluluğunu ve hazını yaşıyorum. Böyle bir kurumun genel başkanı olma hasabı. Değerli arkadaşlar, Allah nasip ederse 22-27 Şubat'ta Maltepe'de Trabzon'un kurtuluşunu yapacağız. İstanbul'da bir tek vilayet, evet biz farklı bir vilayetiz. Trabzon farklı bir vilayet. Değerli arkadaşlar, İstanbul'da yetişmiş, doğmuş, büyümüş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Biz hatıralarla büyümüş insanlarız. Bakın beni şuraya Trabzon'un meydanına getirin, kaybolurum. Ama ben Trabzon'u çok seviyorum. İnsanımı çok seviyorum.
Dolayısıyla buraya, bu insanıma, bu şehre katkı vermek için uğraşan bir kardeşimiz. Herhangi bir siyasi beklentimiz yok. Kati surette, siyasette bu kardeşinizi görmeyeceksiniz. İşte kıymetli kardeşim de burada tesadüf geldi. Benim spor bölüm başkanım Murat Değirmenci kardeşim. Akşam kıymetli hocamız Trabzon'un yetiştirdiği değerlerden Hasan Değirmenci hocamızla illa görüşmeliyim deyince Murat Değirmenci de benim spor bölüm başkanı. Ayrıca eğitim sektöründe de ilgileniyoruz. İnşallah kahvaltıda görüşelim dedik. Ciddi işlerle uğraşıyoruz. Hem sağlık ve hem eğitim sektöründe iş yapan, faaliyetleri olan bir kardeşiniz. Ama Trabzon aşığıyım ben. Buraya hizmet vermek için bu insana, bu kültüre, Trabzon'un insanına ne yapabilir mücadelesi içerisinde olan bir kardeşiniz. Değerli basın mensupları, Allah nasip ederse farklılık var diyoruz ya Trabzon'la ilgili. İstanbul'da Trabzon günlerini iki tane yapan tek vilayetiz. Nedir o? Bir tanesi Trabzon'un fethini yapıyoruz. Öbürü Trabzon'un kurtuluşunu yapıyoruz. Burada bize de gösterebilirsiniz o tescillerimizi. Trabzon Dernekler Federasyonu, Dernekleri Federasyonu bunları yapabilecek tek kurumdur.